Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Simar Berat Değirmenci, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size R K S Nitro Pro elektrikli bisikleti inceleme videosunu çekeceğim. Bu bisikleti daha önce geçen pazartesi test sürüşü videosunu çekmiştim. Oradan YouTube kanalıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de inceleme videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ha, videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. So- sorularınız olursa yorumlarda cevaplarım arkadaşlar. İncelemeye geçelim. Bataryadan bahsetmek istiyorum öncelikle. Bisikletin bataryası otuz altı volt on amper bir bataryadır arkadaşlar. Bataryanın çıkarımını bir göstereyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz koltuğu da bir mekanizma var. Bu mekanizmayı bu mekanizmayı yukarı kaldırıyorsunuz şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle aşağı doğru ittiniz mi bataryası çıkıyor arkadaşlar. Var. Zorlamıyorum biraz. Gördüğünüz gibi küçük kibar bir batarya evde şarj olur arkadaşlar. Şurada da tarihi var. üçüncü Mart ayı arkadaşlar. Mart'ın onu, onu arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bir şey daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mesela bu anahtarı çıkarttınız. Ev, eve gidip eve, evden gelince tekrardan anahtarı sokacağınız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gösterdiğim gibi şarj giriş yeri var. Şarj giriş yerine bu ana anahtarı veya metal bir şeyi sokarsınız. Kısa devre yapar ve burada ark yapar, elektrik atar ve içindeki sigortayı patlatırsınız arkadaşlar. Sigortası da burada gördüğünüz gibi bu yer. Bu yer sigorta patladığı zaman değişmesi lazım. Yoksa bu batarya şarj olmaz arkadaşlar. Bunu böyle söyleyeyim. Ve bataryayı bir yerine takayım. Bataryasını ben bir yerine takayım tekrar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle tutup tutup sokabiliyorsunuz. Sokabiliyorsunuz arkadaşlar. Şunu da çekelim. Hı? Çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bataryayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi motoruna gelelim arkadaşlar. Motor Skyjet iki yüz elli watt motor arkadaşlar. Standart tüm ölçülerde bu motor var arkadaşlar. Bu motorlar yirmi beş kilometre hız sınırı destekliyor arkadaşlar. Ben hız sınırını kaldırdım yüze getirerek. Evet, bunu böyle söyleyeyim. Şimdi bisikleti aldığınızda kutuyu biz mi açmayız? Arkadaşlar normalde bunu servisine götürmeniz lazım. Servisine götüreceğiniz garantisini uzaktan başlatacağınız arkadaşlar. Var. Götürme imkanınız yoksa servis arayıp uzaktan başlatmak için ricada bulunacağınız. İnziyat tamamen serviste arkadaşlar, bunu böyle söyleyeyim. Ekran ayarlarına gelelim şimdi hız, hız kademelerini atlamak için. Anahtarını şöyle takıyorsunuz arkadaşlar. Var.
Off konumunda elektriği kesiyorsunuz arkadaşlar. On yaptığınızda elektriği açıyorsunuz. Ekranı gördüğünüz gibi renkli ekran arkadaşlar. Şurada açma kapama var. Açma düğmesine bastım. Gördüğünüz gibi açıldı ekranımız. Şurası şarj, şurası da kilometre arkadaşlar. Hız ayarlarını göstereyim arkadaşlar. Artı ile eksi. Artı ile eksi aynı anda basıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Kimilerine de şifre isteyebilir. Şifre isterse dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz şifre gireceksiniz arkadaşlar. Şimdi P bir nokta ekrana arkadaşlar. Yani şunu, şu sıfırı şu sıfırı tuşuna bastığınızda aşağı iniyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Bir tekrar sıfıra bastığınızda üste gidiyor. Hız sınırı kaldırmayı size göstereyim arkadaşlar. P bir, P sekiz hız sınırı kaldırma. Şunu yüze yaptığınız zaman hız sınırı kalkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kapatma tuşuna bas, uzun bastığınızda kapatma tuşuna uzun bastığınızda ekrana ekrana tekrar ana ana ekranda tekrar geri görüyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle söyleyeyim. Söyleyeyim. Vites sistemimiz Shimano altı vites arkadaşlar. Artı basınca az artı buradan düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu, hepsi bu kadar arkadaşlar. El, bir de el gazı hiç gaz kolunu da soranlarınız olabilir. Bu bisiklet ne gaz koluyla gelmiyor arkadaşlar. Sadece gaz kolu takmak için önde şöyle söket bırakıyorlar arkadaşlar. Ben buna yakında gaz kolu da takacağım. O videosunu da çekerim arkadaşlar yakında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar bisiklet çok güzel ve uygun standartlarda arkadaşlar. Bir de bisiklet katlanabilir arkadaşlar. Biliyor arkadaşlar. Video çekiyorum dur.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Neyse. Hamza gidip geldi. Neyse. Hadi. Biz devam. Ben devam edeyim arkadaşlar.
Simar Instagram'a mı atacaksın lan?
YouTube kanalıma yayınlayacağım. YouTube kanalıma. Ah, neyse. Ne? Neyse. Hamza, Hamza, Hamza sorup soruyor da arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi bu bisiklet katlanır bisiklet arkadaşlar. Katlaması. Şunu göstereyim arkadaşlar öncelikle. Ve şu gördüğünüz kadrodaki şey mandalı açıp açıyorsunuz. Şu tarafa getirmeniz lazım açılması için. Bir de şu kız, bir de şunu da az yukarı getirmeniz lazım arkadaşlar. Bu şekilde katlanıyor gördüğünüz gibi. Bunu gördüğünüz gibi. Hı? Bu şekilde katlanıyor arkadaşlar.
Var. Bir de şu gidonlu kısmı açıyorsunuz. Katlanma bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir yere arabanıza, bagajına veya otobüslere sığdırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar burayı böyle söyleyeyim. Açıyorum şimdi tekrar arkadaşlar. Gidonlan kısmı şu. Gördüğünüz gibi böyle katlanıp açılıyor arkadaşlar. Şunu da şunu da şöyle yaptığınız zaman mandal giriyor. Ya. Bunun dışında arkadaşlar, şunlar şimdi burada kornası var arkadaşlar. Kornası da çok güzel arkadaşlar. Arkada da port bagaj var. yirmi beş otuz kiloluk taşıyan bir port bagaj. Zor durumda kalındığını zaman birinde de oturabilirsiniz. Ben fazla önermiyorum arkadaşlar. Kırılma olasılığı var. Bu gördüğünüz gibi bir cıvata tutuyor. Gördüğünüz gibi. Buna isterseniz çocuk koltuğu takabilirsiniz. Veya şuraya ayaklık takabilirsiniz. Böyle ben de ayaklık takacağım arkadaşlar. Bunlar. Trendyol'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu böyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Bir çekilsene, videomu engelliyorum. Videomu engelliyorum, çekil. Tamam. Neyse, Hamza'yı getirdik. Hamza'yı neyse Hamza'yı gönderdik. Gönderdik. Neyse, ya lastiklere gelelim. Lastikler yirmi inç gördüğünüz gibi. Hey, fat bike lastik arkadaşlar. Kendi nasıl süspansiyonu? Pedalları var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Norm normalde bisikletler pedal destekli bisikletlerdir arkadaşlar.
Simar kalan kanalının ismi ne?
Videoyu bitirim, anlatacağım sonra. Verme şimdi. Neyse. Bisikletle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Var. Gerçekten öneriyorum bisikleti size. BİM'de bulamaz. BİM'de yirmi iki bin dokuz yüz lira fiyatı var. Trendyol'dan da alabilirsiniz, bulamazsınız. Buna böyle söyleyeyim arkadaşlar. Amortisörler var arkadaşlar. Kilitlenebilir amortisörler var. Ondan sonra farı da soranlarınız olabilir arkadaşlar. Şu da şu şu artı artı tuşuna bastığınız zaman far işareti çıktı. Çıktı gördüğünüz gibi. Gündüz olduğu için görünmüyor ama far yanıyor. Arkası arka stop da yanıyor gördüğünüz gibi. Far düğme far düğmesiyle. Aynı zamanda fren fren de frenle de yanıp sönüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Artıya tekrar basıyorsunuz. Bu gidiyor. Yürüme modundan da bahsedeceğim arkadaşlar. En çok ortak, ortak özellik. İlk diğer tüm bisikletlerle aynı, aynı arkadaşlar.
Aynı arkadaşlar. Yani eksiye basılı tut, uzun basılı tuttuğunuz zaman altı kilometre hızla bisiklet kendi ağırlığını alır. Frene de basarsınız durar. Bu ne işe yarar diye soranlarınız olabilir. Çok dik rampaya çıktınız. iki yüz elli watt motorunuz yetmedi mesela. Ha? Bisikletten ineceksiniz. Gaz koluna basarsınız çok hızlı gider. Ama bir de şöyle de tutarsınız. Şöyle de yaparsınız. Sizi çeker arkadaşlar. Yoksa hem rahat rahat çıkmanızı sağlar. Gördüğünüz gibi. Hem de bisiklet kendi ağırlığını alır. Ağırlığını alır arkadaşlar. Bir de gaz kolu. Soran size tekrar söylüyorum. Bu bisiklette gaz kolu gelmiyor arkadaşlar. Şurada boşta bir soket var gördüğünüz gibi. E? O sokete gaz kolunu takma videosu da yakında gelir. Son olarak bir de şu gidon ayarından bahsedeyim arkadaşlar. Hani açıyorsunuz şuranı. Şurayı açıyorsunuz. Ve böylece gidonu boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Boyuna göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Frenler de disk fren arkadaşlar. Hidrolik frenler pahalı olduğu için fiyattan kırma açısından. Ama bu bisiklete hidrolik frenleri ben alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Her şey umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.